BIraw Stars kutu açılımı.
Evet, o kutu açılımının videosunu çekeceğiz. Bir de oyun oynayacağız.
Hadi bakalım. Kutuları açacağız. Bir Elif basacak, bir de ben basacağım.
Evet.
Sırayla bayağı bir kutu oldu.
Ha, ben oyuna geçebilir miyim? Ha, ben oyuna geçeceğim de şu yana. Benim koltuğun şurasını bir oradan da.
Geç bakalım.
Hadi kay bir dakika ya.
Hadi bakalım.
Kutu açıyoruz. Bedava kutu geliyor yalnız değil mi abi?
Hayır, ilk önce sen anlamazsın. Neyse tamam.
Kutu aç.
Arkadaşlar ilk önce bir savaşçılarımızı gösterelim.
Evet, bombayı adam kazandık.
Arkadaşlar bunu daha kutudan yeni çıkardık.
Evet, kutudan ya ben.
İşte bunlar var. Şöyle bir göstereyim. 29 tane zümrütümüz var. İşte 2589 tane de BIraw Stars paramız var. Hadi arkadaşlar kutu açılımına geçelim.
Hadi geçelim yapacak. Ama oradan değil ki.
Dur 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 buradan ya.
Bedava mı adı oradan? Oradan bedava.
Dur hadi bakalım. Basıyoruz. Elif ilk sen bas. Hadi. Arkadaşlar hadi be 80 para çıktı. Adam çıkmasını istiyoruz ya biz.
Adam çıkabiliyor arkadaşlar bazı kutulardan değil mi?
Hadi hadi hadi. Ya be.
Çıkacak. Ya. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bastım.
Ay, ben çıksın ama.
Bir şey çıkar mı ya? Çıkmayacak sanırım.
Bence de ileriye gidersek bayağı bir adamın olur. Bak hadi bayağı bir ya dur bas ben de.
Dur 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 dur. Tamam. Bas bakalım. Öf üf üf. Bir çık işte ya.
Ay. Bak çıkar dur sabırın. Çabucak hiç çıkartmaz ki.
Ya çabucak çabucak hiç çıkmaz gidiyorsun da kutu kalmayacak.
Bugün bizim şanslı günümüz bence değil mi?
Ya of ne şanslı günü ya.
En azından bedava.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya kutulardan.
Dur bak şunu da aç.
Nasıl iş bu şimdi? Nasıl iş bu? Ha, nasıl iş bu?
Şunu da aç.
Başlayacağım ya.
Zaten nasıl açacağız? Kutu açıyoruz kutu.
Arkadaşlar.
De ileriye gidemez miyiz?
Şimdi biz ilk önce biraz oynayalım.
Oynayalım evet. Oyna birazcık.
Biraz oynayalım. BIraw Stars. Ben yanlış mı okuyorum?
Sonra da kutu açayım.
Neyse. Biraz oynayalım.
Sonra kutu açayım değil mi?
Evet. Buraya at, buraya at, buraya at, buraya at dostum hey. Hey dostum buraya at. At at, vur vur. Helal bana attı.
Alırsınız. Tamam bana at, bana at. Neyse vur vur gitsin, vur gitsin.
Ve git.
Vur. Sen ol polis gol attı. Adamın adı da doğru.
2'de bitiyor bu arada maç değil mi abi? Uzun zamandır
Hadi be, hadi be, gidiyorum hadi be.
bilmem siteye çektim değil mi abi?
Arkadaşım önümden çekilir misin? Muhammed. Bu arada adım Muhammed 011, hemen size kulüp daha kurmadım, merak etmeyin. Kulübü de maalesef onu sildik. Kulübü de yakında kuracağız.
Evet. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
neden ki?
Savaşçılar. Şunları şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu var. Yeni çıkardık bunu da kutudan.
Bak böyle iki silah var bunun da. Yani şu öteki adam gibi değil mi? Bunun silahı gibi iki tane silah var. Ayı var. Ayının yeni kıyafeti çıkmış değil mi abi?
Zaten var yani. Yeni kıyafet vardı ki. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Ver bakalım.
Şuradan açmaya çalışacağız.
Şöyle bir göstereyim. 500 kupada büyük ihtimal ben bunu bugün alırım.
Bunu aç.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.